Değerli izleyiciler, Anzorey mahallemiz, mahallemizde gezilerimize devam ediyoruz. Tabii burada e, Emir amcama misafir olduk. Emir Uğurlu. Uğurluyuz çok şükür dedi. Biz de tabii e, ta, buradan da hareketle e, kendisinin şiir yazdığını ve şiirlerini de okuduğunu öğrendik. Hem Türkçe hem de Çerkezce burada şiirini icra edecek. Rica ettik. Şimdi efendim e, Emir amcamızdan güzel bir şiir dinleyelim. İstersen önce Çerkezce olanı e, biz önce dinleyelim.
Ha.
Buyurun.
Şimdi Çerkezce olanı bir sene kaç hangi tarih olduğunu biliyor musun?
seksen beşlerde falan
seksen beşlerde büyük bir sel oldu bizim burada.
Burada.
Köprüyü aldı götürdü.
Allah bir daha yaşatmasın.
Ha bir de yaşatmasın.
Evet.
O zaman yazdıydım. Temjin şevdi kanas, psım şihim delim fenas, psomi digir kız fenas, yallah ve güçağıt. Sızı şıghav gıdoje, qimgane qava kuje, difaş qaha fimguje, yallah ve güçağıt. Simit tama tor qahwas, yavha yem şerxir fahwas, Arif yuvaşır psım kehwas, yallah ve güçağıt. Arif e, dediğim e, rahmetli olduydu ama çok
Evet.
eski pehlivanlardan.
değerli bir eski pehlivandım.
Evet. Şimdi e, Emir dayımdan güzel de bir Türkçe şiir istiyoruz.
He.
E, bir tekrar başlayın onu efendim. Buyurun.
Köyden kente vardım, misafir oldum. Ben beri şehire uyduramadım. Balkona çıktım da kapıda kaldım. Çağırdım yukarı duyuramadım. Buradakiler birbirine el imiş, bir merdiven hepsine yol imiş. Haber veren kapıdaki zil imiş, bizim numarayı ayıramadım.
<laughs> Ama güzel ha. <laughs> Evet.
Aa, süper.
Neyse eve vardık, yavaşça yürü. Bize bozuk çalar komşunun biri. Kapıyı açınca örtme ha iri, yavaşça kolunu çeviremedim.
Zorlanmış dayım.
Hmm. Beni suçladılar. Sobamız tüttü, beyaz perdeleri simsiyah etti. Ev sahibi küsmüş, zoruna gitti, ne desem yüzünü güldüremedi.
Sen çok zorlanmışsın orada ya şehirde.
Ha, merdiven inerken ayağını vurma, dış kapıya kadar bir yerde durma. Burası köy değil, evlere girme, bir gün bin komşuya buyuramadım. <laughs>
<laughs> Şimdi tabii değerli izleyiciler.
Ee,
<laughs> Dayım yani bam teline <laughs> dokundu böyle bir e, komşuluk ilişkileri falan değil mi dayım?
tamam. Ha.
Ya evet.
Ee,
Bitti mi?
bitmedi.
Bitti mi?
<clears throat>
Ha, ah, yazı, yazılı olsa.
Neyse. <laughs>
Peki dayıcım, kaç yıldır şiir yazıyorsunuz?
Vallahi çok oldu.
Peki bunları yazıyorsunuz değil mi? Yani kayıt oluyor.
Yazıyorum, yazıyorum ama yazdıklarım
Duruyor.
kızın evinde şeyde Maraş'ta.
Aynen. Şimdi, şimdi muhtarım demiş ki böyle böyle biz Emir dayımdan rica ettik.
Orada da hepsi orada.
Bu eserleri alacağız. Bir inşallah nasip olursa kitap bastıracağız demiş. Şimdi bu e, Anzorey'den, e, bu e, yaşadığımız e, topraklardan iki tane ünlü zaten yazarımız var. Bir Fethi Uğurlu şairimiz var. Bir de Özel Uğurlu yazarımız var.
Bir de Özel Uğurlu amca çocukları.
He,
Özel ya o da.
Evet.
onun için şimdi bir de inşallah nasip olursa önümüzdeki zamanlarda Emir Uğurlu dayımdan bir de şiir kitabımız olur inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Allah razı olsun. Dilinize sağlık. Rabbim size hayırlı ve uzun ömür versin inşallah.
Sağ ol, sağlığına.
Allah razı olsun.